Gözyaşıdır. Çekirge istilası değildir bu gelen. Gayrimeşru yoldan doğurulan ve poşete konulup diri diri çöp kutusuna atılan bebeğin feryadıdır. Bu savaşlar sadece savaş değildir aslında. Evinden, yurdundan sürülen, ailesinden koparılan yüz binlerin iniltisidir. Afrika'da on binler açlıktan ölürken, Avrupa'da insanların fazla yemekten hastalanmasının tezatıdır. Adaletsizliğidir. Müslüman olan iki tarafın tekbir getirerek birbirini katletmesinin acı karşılığıdır. Çok su içiyor diye binlerce deveyi katleden sözde medenilerin pisliğinin sonucudur. Kendi elimizle yakıp yıktığımız, talan ettiğimiz doğanın, evsiz bıraktığımız dilsiz yüz binlerce aciz hayvanın bedduasıdır. Heyelanlar, seller, yangınlar değildir sadece üzerimize yağan belalar. Savaşta bütün ailesini kaybeden yetimin ölmeden önce sizi Allah'a şikayet edeceğim feryadının Allah katında karşılık bulmasıdır. Ve en acısı da asırlardır Müslümansız kalmayan Kabe'nin Allah tarafından Müslümansız bırakılıp onu tavaf vazifesinin ebabil kuşlarına verilmesinin, artık ümmetin tavaf etmeye bile layık görülmediğinin kahreden resmidir bu. Hadi toplanın. İnsanlık olarak hepimiz kaybettik. Gidiyoruz.